Herkese merhabalar. Bu videoda size Eti Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi burslarından bahsedeceğim. Eti'de üç çeşit burs bulunuyor. Birincisi Yüksek Öğrenim İhtiyaç Bursu. Yeni kayıt yaptıranlar için ön lisans ve lisans öğrencileri için Mühendislik ve İktisadi ve İdari Bilimler Fakültelerinin ilgili bölümlerine yeni kayıt yaptırmış olmanız gerekiyor. Diğer sınıflarda okuyanlar için ön lisans ve lisans öğrencisi olmak koşuluyla son sınıf hariç hazırlık ve ara sınıflarda başarısız dersinizin olmaması, dörtlü not sisteminde en az iki, yüzlü not sisteminde en az elli başarı ortalamasına sahip olmanız gerekiyor. İkinci burs türü Üstün Başarı Bursu. Üniversiteye yeni kayıt yaptırıyorsanız Y K S'de ilk bin beş yüz kişi arasına girmiş ve başvuru kriterlerini karşılamanız koşuluyla ilgili yıl itibariyle belirlenen kontenjan ve maddi tutar doğrultusunda burs alabiliyorsunuz. Üçüncü tür ise yüksek lisans, master ve doktora bursu. Yüksek lisans ve doktora yapmaya hak kazanmış ve başka yerden maaş, ücret almıyor olmak gerekiyor. Yüksek lisans ve doktora için dörtlük not sisteminde en az üç, yüzlük not sisteminde en az yetmiş beş puan, yüksek lisans öğrencileri için, lisans doktora öğrencileri için yüksek lisans bitirme genel not ortalamasına sahip olmak gerekiyor. Adaylardan karşılamasını beklenen altı şart var. Birincisi, Eskişehir nüfusuna kayıtlı olup en az iki yıl Eskişehir'de ikamet etmeniz gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup maddi desteğe ihtiyaç duyan bir öğrenci olmanız gerekiyor. Master ve doktora bursu haricindeki burslara başvururken yirmi beş yaşını geçmemeli ve herhangi bir yükseköğrenim kurumu diploması almamış olmanız gerekiyor. Devlet üniversitesinde okumanız ancak ikinci öğretime kayıtlı olmamanız gerekiyor. Disiplin cezası almamış olmanız gerekiyor ve lisans programlarının son sınıfına geçmemiş olmanız gerekiyor. Peki hangi bölümlerde okuyanlar başvurabilir? Lisans ve lisansüstü öğrencisiyseniz mühendislik fakültelerinin makine, endüstri, mekatronik, elektrik, elektronik, bilgisayar, gıda ve kimya mühendisliklerinde, iktisadi ve idari bilimler fakültelerinin işletme, iktisat, çalışma ekonomisi ve endüstriyel ilişkiler bölümlerinde ve tıp fakültelerinde öğrenciyseniz başvurabilirsiniz. Ön lisans öğrencisiyseniz elektrik, elektronik, makine, endüstriyel otomasyon, besin teknolojisi bölümlerinde okuyorsanız başvuruda bulunabilirsiniz. Bedensel engelliyseniz yahut birinci dereceden yakınınızda engelli bir birey var ise Eti bursuna başvurabilirsiniz. Başvuru tarihlerinde en son olarak değinelim. bir on beş Eylül tarihleri arasında burs başvuru formunu eksiksiz doldurarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru yapabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.